Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine güzel bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz Para Havadis olarak airdroplara ve whitelistlere öncelik tanıyoruz. Siz güzel kazançlar elde edebilin diye derin bir araştırma yapıyoruz sevgili dostlar. Tabi her zaman unutmamak lazım. Yeni projeler yüksek risk içerir. Bu projelere de ne yapmak lazım? Dikkat etmek lazım. Kanalımızda düzenli olarak demin söylediğim gibi airdropları paylaşıyoruz. Airdroplar neydi? Bir tane form var. O formu dolduruyorsunuz. Çekilişe katılıyorsunuz. Sosyal medya görevlerini de yapıyorsunuz tabi. Ne yapıyorsunuz? Karşınıza size çıkarsa bedava token sahibi oluyorsunuz. Whitelistler ve ön satışlar neydi? Projeye listeleme fiyatından daha önce yatırım yapıyorsunuz. Size hak çıkarsa listeleme fiyatından daha ucuza ne yapabiliyorsunuz? Alım yapabiliyorsunuz sevgili dostlar. Tabii paylaşımları biz düzenli olarak yapıyoruz. Bu paylaşımlar bazen bir saatlik süre içinde oluyor. Bazen birkaç günlük süre içinde oluyor. O yüzden ne yapmanız lazım? Kaçırmamız için kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız lazım. Aynı paylaşımları Telegram adresimizde düzenli bir şekilde yapıyoruz. Telegram adresimizde de özel fırsatlar paylaşıyoruz. Para Havadis adlı Telegram grubu adresimize de ne yapabilirsiniz? Dahil olabilirsiniz. Yok ben grafik analizi istiyorum derseniz o da mevcut sevgili dostlar. Para, ekonomi, kripto para, artık aklınıza gelen ne varsa hepsini Para Havadis Twitter kanalımızda düzenli bir şekilde grafiklerde olmak üzere düzenli bir şekilde ne yapıyoruz? Paylaşıyoruz. Sosyal medya hesapları videonun altında bırakıyorum. Oradan ne yapabilirsiniz? Bizi takip edip beğenebilirsiniz. Fırsatları kaçırmayın sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, projenin ismi KOK adlı bir proje. KOK projesine şöyle bir bakalım istiyorsanız. Gate.io borsasından Startup olacak arkadaşlar. Proje nedir? Onlara bir değinelim istiyorsanız. Proje bir birlik projesi, yani nasıl anlatayım size, blockchain tabanlı çok kanallı bir platform bu arkadaşlar. Bir bu topluluk kurmaya yarıyor. Kurduğunuz toplulukta çeşitli blockchain teknolojilerinden yararlanarak çeşitli yazılımlar ve etkinlikler yapmaya yarıyor. Şöyle bir web sitesi var.
Sloganı da her zaman Kok'la kalın adlı bir proje sloganı var. KOK içerik oluşturucuların adil ücretler aldığı ve tüketicilerin çeşitli içeriklerin keyfini çıkarabileceği adil, açık, şeffaf bir ekosistem yaratmayı amaçlayan merkezi olmayan bir dijital içerik platformudur demiş. Yani burada bir topluluk oluşturuyorsunuz. İşte YouTube gibi bir topluluk oluşturuyorsunuz. Orada kendi topluluğunuzdaki insanlarla bir şeyler paylaşıyorsunuz. Orada yazılımlar üretebilirsiniz, videolar çekebilirsiniz ve benzeri işlemler yapabilirsiniz. Bunları KOK olacağını iddia ediyor sevgili dostlar. Yine KOK'un kendine ait bir token'u var. O token'la ilgili de şöyle token ekonomi kısmından da bilgi vereyim. Toplamda 5 milyar arzı var herhalde arkadaşlar. Evet, 5 milyar arzı var. Şuradan da okuyabiliriz onu. Toplamda 5 milyar arzı var. ERC20 yani Ethereum ağında. Ön satışta herhangi bir kitleme olmayacak. Ön satışa dahil olur olmaz hepsini alabileceksiniz. Satış fiyatı 5.8 dolar olacak arkadaşlar. 5.8 dolar olacakmış satış fiyatı. Burada bir airdrop da var. Airdrop dağıtımı da olacak. Bu formu doldurmanızla birlikte airdrop dağıtımı da olacak. Yani ön satışa başvuracaksınız. Ön satışta hak çıkmazsa airdrop'tan alma hakkınız da olacak. Yani hani airdrop çıkarsa oradan da ne yapabilirsiniz? Alım yapabilirsiniz. Şu an fiyatı, satış fiyatı ne kadarmış? 5.8 yazıyor arkadaşlar. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Size kalmış tabii. Evet, nasıl başvuru yapacağız? Gate.io borsasına üye olmamız lazım. Gate.io borsasına üye olmak için videomuz var biliyorsunuz, daha önce söyledim. Altında da komisyon indirim linki var. Oradan ne yapabilirsiniz? O linke tıklayıp üye olup komisyon indiriminden faydalanabilirsiniz. Gate.io borsasına üye olacağız. Oturum açacağız. KYC doğrulamamızı yapacağız. Yine o videonun içinde KYC doğrulaması var. Daha sonra ne yapacağız? Sözleşmeyi imzalayacağız. Sözleşme ön satışların risk içerdiği ile ilgili bir sözleşme. Detaylarını Türkçe'ye çevirip okuyabilirsiniz. Spot cüzdanımıza para atacağız. En az 20 dolarlık yatırım yapabiliyoruz sevgili dostlar. 20 dolar karşılığında da 3.44 KOK alabiliyoruz. 20 dolar attıktan sonra bir şartımız daha var. VIP 1 şartı. VIP 1 şartında da 3 tane seçenek var. Birinci seçenek 1.5 BTC'lik alım satım yapmış olmanız lazım ve spot cüzdanınızda 20 GT token bulunması lazım. Tabi 30 günlük süre içinde veya spot cüzdanınızda 100 GT token bulunması lazım veya 0.05 BTC'lik spot cüzdan değerinizin 0.05 BTC'ye denk gelen ortalama 1900-2000 dolar civarında bir değer olursa VIP 1 olabiliyorsunuz. Sayacın bitmesi, bu saydığım işlemleri yaptıktan sonra sayacın bitmesini bekliyoruz. Sayaç bittiğinde şöyle yeşeriyor arkadaşlar ve yeni bir sayaç başlıyor. Bu sayaç bitmeden, yeşil sayaç bitmeden buradan emir vereceksiniz ve buraya kopya rakamını yazacaksınız. Her bir kopya Ne kadar ediyormuş burada? Her bir kopya 20 dolar. Bir kopya karşılığında da 3.44 KOK verecekmiş. Ona göre kaç kopya almak istiyorsanız buraya kopya sayısını yazacaksınız sevgili dostlar. Size çıkan alım hakkı çıkan kokları dolar cinsinden paranızı kesecekler. Karşısında KOK diye bir bölüm açacak. Onun karşısında da kaç tane koku aldıysanız onları size bedava onları size verecek sevgili dostlar. Dediğim gibi başka aklınıza takılan bir şey varsa videonun altındaki detaylara ulaşabilirsiniz. Linkleri ben videonun altında bırakıyorum. Oradan Türkçe'ye çevirip okuyabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka bir proje anlatımında görüşmek üzere.